Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlerle hassas ama bir o kadar da önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Deyyus neye denir? Bu kelimeyi ilk duyduğumda hem merak ettim hem de dinimizdeki yerini öğrenmek için biraz araştırma yapma ihtiyacı hissettim. O yüzden bu videoda içimden geldiği gibi samimi şekilde sizinle konuşmak istedim. Hazırsanız gelin bu konuya birlikte bakalım. Deyyus, İslam'da çok ağır bir anlam taşıyan bir kelime. Genelde ailesinin namusunu korumayan, eşinin ya da yakınlarının kötü yollara düşmesine göz yuman kişilere deniyor. Ama bu sadece bir tanım değil, aynı zamanda bir uyarı gibi. Mesela bir erkek düşünün, karısının ya da kızının açıkça yanlış işler yapmasına sessiz kalıyor. Hatta bunu normal görüyor. İşte bu dinimize göre asla kabul edilecek bir şey değil. Bunu öğrenince içim biraz burkuldu. Çünkü ailedeki sorumlulukların ne kadar büyük olduğunu bir kez daha fark ettim. Peki bu neden bu kadar ciddi? Çünkü İslam'da namus, iffet ve aile bağları çok kıymetli. Bir insan kendine emanet edilen kişileri korumakla yükümlü. Eğer bir erkek eşinin ya da ailesinin harama bulaşmasına razı oluyorsa bu sadece bir ahlak meselesi değil. Aynı zamanda Allah katında da büyük bir vebal. Mesela bir arkadaşımın anlattığı bir olay var. Bir adam karısının uygunsuz davranışlarına ses çıkarmamış. Sonra bu durum hem ailesini hem çevresini mahcup etmiş. O an şunu düşündüm. Keşke biraz daha dikkatli olsaydı, belki her şey farklı olurdu. Bu konuda beni en çok etkileyen şeylerden biri deyyuslukla ilgili anlatılanların insanın vicdanını sızlatması. Dinimiz bize diyor ki böyle bir insan cennete giremez. Bu o kadar çarpıcı ki, ama şunu da unutmamak lazım. Bu sadece erkeklere özgü bir mesele değil. Hepimiz ailemize sahip çıkmak, birbirimizi yanlışlardan korumak zorundayız. Ben bir kadın olarak mesela kardeşime ya da çocuklarıma karşı da kendimi sorumlu hissediyorum. Sizce de öyle değil mi? Hepimizin bu konuda bir payı yok mu? Bir de şu var. Deyyusluk sadece açıkça bir şeye göz yummak değil. Bazen ihmalkarlıkla da olabiliyor. Mesela ailesinin ne yaptığını umursamamak, onları kendi hallerine bırakmak da bir nevi bu kapsama giriyor. Ben bazen kendime soruyorum. Acaba çevremdekilere yeterince sahip çıkıyor muyum? Eğer bir eksiklik görüyorsam bunu sevgiyle, güzel bir dille düzeltmeye çalışıyorum. Çünkü inanıyorum ki birbirimizi kollarsak böyle kötü durumlara düşmeyiz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Deyyus kelimesi bize bir şeyleri hatırlatıyor. Ailemize, namusumuza, değerlerimize sahip çıkalım. Bu sadece birilerinin hatası değil, hepimizin ortak sorumluluğu. Bu videoyu hazırlarken bunu daha iyi anladım. Sizler ne dersiniz? Sevdiklerimizi korumak için neler yapabiliriz? Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize sağlık ve afiyet dilerim.
Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.